Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, kuzenimle birlikte çok güzel bir video çekiyoruz.
Evet arkadaşlar.
Ravza'nın Küçük Arttıran kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün şöyle Dubai gofreti,
Mısır ve kahve.
mısır ve filtre kahve içiyoruz arkadaşlar. Şimdi kameramızı şöyle koyacağız, biraz gözükmüyoruz.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar biz şu anda tam kendimize ekrana bakıyoruz.
Geriye gidiyor. Arkasından başka bir şey koyalım. Git getir.
Sen tut. Arkasına ne koyak? Her şey bozulur. Dolaptan bir şey koyacağız. Süt de bozulur. Dışarıda kalırsa. Dur bekle.
Aa, şu meyve şeyini getirsene.
Bunu.
Aha.
Ben bunu nasıl şey edeceğim?
Ağır mı?
Ağır.
Tamam, o zaman arkasına koyabilirim.
Lan dur, yemeğe gideyim.
<laughs>
Dur sen onu çek.
Dur bekle.
Tamam. Hı, oh şükür.
Benim sayemde.
Evet tamam. Arkadaşlar biz şu anda ekrana bakacağız. Ama bu tarafta gözüküyor.
Bak şuraya oturalım, gel.
Ne?
Buraya.
Nasıl?
Ha, sen de şöyle.
Ya da dur ya. Dur bekle. Buldum buldum. Şimdi bak buraya bakacağız, siz de bizi görebileceksiniz. Şöyle yapacağız. Sen de oraya geç.
Sen de buraya gel.
Yo ben buradayım böyle.
Gel gel, gözükmüyor. Böyle öne mi eğileceğim?
<laughs>
Ay.
Arkadaşlar challenge'larımız da gelecek. Abone olmayı unutmayın.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Ve like atmayı, bildirimleri açmayı ve yorumlara kalp bırakmayı unutmayın.
Unutmayın.
Şu şekilde. Arkadaşlar bekleyin. Arkadaşlar BİM'den on dokuz lira şu şekilde
Reklam yapmıyoruz arkadaşlar.
bir de reklam yapıyoruz. Bir de arkadaşlar gözüktüğü için artık reklam yapmamız lazım.
Yok ya.
Arkadaşlar bunu on dokuz liraya BİM'den alabilirsiniz. Dubai gofreti çok güzel. İçi Dubai çikolatası mesela, içinde hiçbir şey yok. Boş. Biliyorsun değil mi? O yüzden arkadaşlar şu şekilde. İçi hem dolu hem üstünde fıstıkları var. Çok güzel, alabilirsiniz.
Şöyle arkadaşlar. Tavsiye ederiz. Tadı çok güzel.
Hem de güvenilir, yeni çıktı arkadaşlar bu BİM'de. He arkadaşlar. Şu mısır şöyle. Hemen ona bakın getirelim.
Onun
Arkadaşlar kahvemiz Nescafe üç bir arada.
Arkadaşlar bu da em, A V M'de Ampagros'ta yirmi dört müydü yirmi dokuz muydu bir şeydi arkadaşlar. Şöyle bir cips, çok güzel popcorn.
Cips değil.
Cips diyorum pardon, mısır işte.
Mısır.
Şöyle.
Kahvemizi de gösterelim.
Kahvemiz üçü bir arada Nescafe Express.
Vip.
Şu şekilde arkadaşlar. Nescafe üçü bir arada. Şimdi mısırımızın tadına bakalım. Hmm, güzel. Ben yiyorum hemen. Arkadaşlar ben mısır yiyemiyorum.
Boğazında kaldı arkadaşlar.
Şu arkadaşlar bak. Şu nefret ediyorum bunlardan bak. Şu kabukları var ya. O benim boğazımda kaldı.
Şunlar.
Hatta geçen gün okulda ünlü oldum. <laughs> Nedense biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi e, okulda ben bu mısırdan yedim arkadaşlar, boğazımda kaldı çok kötü. Hatta annemi aramıştım telefonla. Annemin işi vardı, gelemedi okula. Sonra zaten bir simit falan bir şeyler yedim, gitti. Sonra arkadaşlar ben ünlü olmuşum. <laughs> Bizim resim öğretmenimiz tüm hocalara söylemiş. Hocalar da velilere ulaşmış. Hocalardan velilere. Yani çocuklarınıza mısır çok yedirmeyin falan diye işte. Altılardan bir kızın boğazında mısır kalmış dediler. Demişler hatta. Sonra anne geçenlerde de işte e, sınıf annesi, kardeşimin sınıf annesi işte e, tüm kadınları falan evine toplamış işte, çağırmış oturmaya, kahvaltıya falan işte. Annemler de falan gitti. O zaman arkadaşlar demişler ki orada konuşurken altılardan geçen bir kızın boğazında mısır kalmış dediler. Sonra zor çıkmış dediler. Bu arada zor çıktı gerçekten de. Sonra annem de demiş ki o benim kızım demiş. Onlar da aa demiş.
Hı hı.
Öyleymiş arkadaşlar işte.
Arkadaşlar bu arada sınıflarımız karşı karşıya Ravza'yla.
Evet. Aynı okuldayız. İsa Yusuf Alptekin İlkokulu.
<laughs> İlkokul mu ortaokul mu? <laughs>
İkisi de. Öyle bir savaşçıyız.
Senin bir gözün açık, bir gözün açık niye değil bak. Şu açık değil, şu açık. Evet.
Yo.
Evet zaten öyle.
Ben bakayım. Yo, aynı.
Biraz sanki şöyle inik gibi. Şöyle.
Bilmiyorum ama aynı gözüküyor.
Ha, şimdi düzeldi.
Orada öyle gözüküyor. Bak bakayım.
Vay. Neymiş?
<laughs>
Nasıl yaptığımızı sorarsanız arkadaşlar. Hmm. Onu da gösteriyoruz.
Bir
Bir. Bunun yardımıyla arkadaşlar yapabilirsiniz. Arkadaşlar bunun için önce Nescafe'mizi koyuyoruz. Sonra şeker, sonra su.
su. Sonra böyle.
Sonra böyle böyle şey yapıyoruz. Ee, bu biraz böyle içindeki kahvelere eziliyor. Daha çok güzel oluyor böyle.
Evet arkadaşlar. Köpük oluyor biraz da böyle.
Hı hı. Sonra ım, sütümüzün içine koyuyoruz. Bitti. Arkadaşlar şey mesela tane tane olan kahvelerle yaparsanız daha iyi oluyor. Mesela bunun içine o...
Mesela Almanya kahvesiyle yapabilirsiniz.
Evet.
Daha güzel oluyor.
Ben ondan yapmıştım bir keresinde arkadaşlar köyde. Böyle bayağı köpüklü, çok böyle aşırı köpük oluyor arkadaşlar. Mesela ondan şeker, su böyle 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 basın, o kadar köpük çıkıyor ki bu kadar yani. Bardağın üstü böyle böyle taşıyor, çok iyi oluyor. Pipetle de karıştırıyorsunuz, şöyle akıyor yanından. Muazzam çikolatamız da var yanında. Çok iyi. Videomuz buraya kadardı.
Kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Mafya mis. Şaka lan şaka.
Görüşürüz.
Video kapatmıyoruz.
Hayır, kapatıyoruz.
<laughs> Kapatmıyoruz. Kahvemi içmek daha.
<laughs> <laughs>
Dur. Nerede? Yarış haritası.
Oha, benimki nerede, seninki nerede?
Az bir şey iç. Şu kadar falan.
Ha, yok ya, yarısı boş ver.
Sen say, ben bitireyim.
Ya da sayayım. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on iki.
Şimdi onu. Uy.
<laughs>
Kahvem bitti mi?
Evet. Ama kapatalım ya. Kanala, kanala abone ol.
Evet arkadaşlar, videomuz buraya.
<laughs> Kanala abone olmayı
Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Kanala abone olmayı e,
ve like atmayı ve yorumlara kalp bırakmayı unutmayın.
unutmayın.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz ve.